Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bölüm öncesi Instagram üzerinden canlı yayın açtılar. Çok kısa bir canlı yayın olmasına rağmen binlerce fan canlı yayına katıldı. Ve ben de canlı yayını tam olarak kanalımda yayınlayamasam da sizler için canlı yayından en özel kareleri bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.